Bir deste 10, kuş yaprak 10. Bir deste 10, 10, 10, 10. Bir deste 10, kuş yaprak 10. Bir deste 10, 10, 10, 10. 10, 10, 10. Bir deste 10. Bir deste 10. 9'dan sonra 10. Söyle bakalım. 10, 10, 10. Bir deste 10. 9'dan sonra 10. Söyle bakalım. 10, 10, 10. Deste 10. Son, son, son. Bir deste 10. 10, 10, 10. Bir deste 10. 9'dan sonra 10. Söyle bakalım. 10, 10, 10. Bir deste 10. Kuş yaprak 10. Bir deste 10. 10, 10, 10.